Buyurun lütfen.
Efendim, e, toplantıda kongreye ilişkin bir e, konu konuşuldu mu ve Cumhurbaşkanımız e, mecliste yaptığı konuşmada değişim vurgusu yapmıştı. Buna ilişkin bir detay var mı?
Herhangi bir takvim konuşmadık arkadaşlar. Ee, tabii ki e, değişim sadece şu noktada değişim olacak, bu noktada değişim olacak e, gibisinden bir şey değil. Hem bu e, yaptığımız çalışmalarda şu aşamada aslında bir bakıma seçimin sayısal sonuçlarını, çeşitli illerdeki durumunu değerlendiriyoruz. Fakat siyasal sonuçlarını değerlendirme aşamasına da geldik. Yeterince data, yeterince çalışma yapıldı yetkili kurullarımızda. Bunlarla ilgili olarak bu e, nerede, hangi siyasetimizi, hangi tavrımızı, hangi siyasi söylemimizi ve hangi siyasi pratiğimizi vatandaşımız beğenmişse onu daha da güçlendireceğiz. Beğenilmeyen bir durum varsa kuşkusuz onun değişimi için de bu çalışmaları sürdüreceğiz. Ama hepiniz şeyi soruyorsunuz, e, norm, değil mi? M Y K ya da Bakanlar Kurulu ya da başka mekanizmalarda değişiklik olacak mı diye. Kuşkusuz bu Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın takvim, e, takdirindedir. Kendisi e, bunu uygun görüyorsa uygun gördüğü bir vakitte e, bu tasarrufu gerçekleştirecektir. Başka var mı arkadaşlar sorunuz? Buyurun lütfen.
Dilhan Türker, Lider Haber T V. Efendim, İsrail'e ihracat kısıtlamasına ilişkin net bir yanıt verilmesine rağmen ticaretin kesintisiz devam edildiği iddia ediliyor. Özellikle akaryakıt, jet yakıtı satış olduğu söylemlerine yanıtınız nedir? Bir de ihracat kısıtına yeni kalemler eklenecek mi? Teşekkürler.
Tabii birinci aşamadan başlayalım arkadaşlar. yedi Haziran'dan itibaren esasında kamudan herhangi bir şekilde İsrail'e destek olma anlamına gelebilecek ya da savaş desteği anlamına gelecek herhangi bir tasarrufta bulunulmamıştır. Özel sektörün yaptığı bir takım ticaretlerle ilgili konular gündeme gelmişti. O konularda Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı elli dört maddede, elli dört birimde ortaya koyulan kısıtlamalarla birlikte tamamen kontrol altına alınmıştır. Dolayısıyla burada hani İsrail savaş uçaklarına jet bur- yakıtı buradan gidiyor ya da buna benzeri şeylerin hepsi spekülatiftir. Bizim burada tavrımız nettir. Şu anda Gazze'ye dünyada en çok yardım yapan ülkeyiz. Ve dediğim gibi Filistin davası bizim milli siyasetimizin bir parçasıdır. Aynı zamanda da bölge barışı için ateşkesin ve iki devletli çözümün mutlaka hayata geçmesi gerektiğini, başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin toprak bütünlüğüne sahip olarak kurulması gerektiğini ifade ediyoruz. Herhangi bir şekilde bırakın e, destek olmayı İsrail'in, Netanyahu hükümetinin bu eylemlerinin tamamen karşısındaki tutumumuzu devam ettiriyoruz. E, sorduğunuz konuyla ilgili daha fazla kısıtlama söz konusu olabilir mi? Tabii ki yeni konular gündeme gelirse, yeni bir takım e, meseleler olursa bu kısıtlamaları e, icra etmekten, yeni kararlar almaktan da çekinmeyiz. Ama şu anda bilinen anlamda bu sorulan sorular çerçevesinde herhangi bir ticarete müsaade edilmemektedir. Başka sorunuz var mı arkadaşlar? Peki arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün M K Y K toplantımızı gerçekleştirmemle birlikte M Y K toplantımızda, M K Y K toplantımızda ve grup toplantımızda ilk olarak seçimden sonraki değerlendirmeler yapılmış oldu. Bunlarla ilgili bütün birimlerimiz çalışmaya devam ediyor. Bugün de sunumlarını gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla siyasetin vatandaşımız tarafından beğenilen yönlerini pekiştirme, eleştirilen yönlerini değiştirme konusunda AK Parti her zaman bütün siyasi hayatı boyunca yüksek bir iradeye e, sahip olmuştur ve bu iradeyi de aynı şekilde sürdürecektir. Sosyal medyada ya da başka mecralardaki spekülasyonlara göre değil, partimizin geleneklerine, kurumsal kapasitesine ve şimdiye kadar ortaya koyduğu siyaset tarzına göre kuşkusuz e, bunu gerçekleştireceğiz. Aziz milletimize, büyük milletimize buradan AK Parti Genel Merkezi'nden bir kere daha e, sevgilerimizi, saygılarımızı arz ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.